Hoş geldin başkanım.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli ilçedeki esnafı ziyaret ederek sorunlarını ve taleplerini dinliyor. Mehmetçik Mahallesi'nde esnaf ve vatandaş ziyareti gerçekleştiren Başkan Baydilli, yolda karşılaştığı vatandaşlarla da sohbet ederken ilçede gerçekleştirdiği hizmet ve projeleri anlattı.
Memnun musun yani?
Başkan Baydilli vatandaşların talep ve önerilerini dinlerken hizmetlerin istikrarlı bir şekilde sürmesi için otuz bir Mart seçimleri için destek istedi. Başkan Baydilli'ye AK Parti Karaköprü İlçe Başkanı Sezai Canbek, belediye meclis üyesi adayları ve teşkilat üyeleri eşlik etti.
Karaköprü.
Hangi mahallede?
Ee, Ali Baba Mahallesi.
Var mı sıkıntı mahallede?
Başkan Baydilli, Mehmetçik Mahallemiz en yeni kurulan ve gelişmeye açık bir mahalledir. Burada gerçekleştirdiğimiz hizmetlerle mahallemizi kalkındırmak için çaba gösteriyoruz. Bugün buradaki vatandaşlarımızla buluştuk, çalışmalarımızı değerlendirdik ve seçimlerde destek istedik. İnşallah otuz bir Mart'ta vatandaşlarımızın ve esnafımızın vereceği destekle yeniden göreve geldikten sonra Mehmetçik Mahallemiz yeni hizmet ve projelerle kalkınmasını, gelişimini sürdürecektir. Değerli esnafımıza, vatandaşlarımıza gösterdikleri teveccüh ve verdikleri destek için gönülden teşekkür ediyorum diye konuştu. Başkan Baydilli, Mehmetçik Mahallesi için yeni dönemde önemli projelerinin olduğunu ve yapılacak hizmetlerle buranın gözde bir yerleşke olacağını sözlerine ekledi.
Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Sorun değil.